Sevgili öğrencilerimiz, Bağcılar Belediye Başkanımız Lokman Çağırıcı'nın öncülüğünde Bilgi Evleri öğretmenleri olarak derslerinizden geri kalmamak için evde olmanız gereken bu dönemde sizlere faydalı olabilmek adına eğlenceli ve öğretici etkinlik çalışmalarını sunuyoruz. Umuyoruz ki hem öğrenip hem de eğlenirsiniz. Hepinize iyi dersler. Sağlıcakla kalın, evde kalın.
Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Yasin Durak. Bugün 8. sınıf derslerimizden birinci üniteyi işleyeceğiz sizlerle. Birinci ünitemizin konusu arkadaşlar Friendship. Şimdi ben bu detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Konu başlıklarını ve detaylarını şimdi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, şimdi detayları görelim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi birinci ünitemizde Friendship konusunu işleyeceğiz. Şimdi bu Friendship konusunda neler var? Bunları bir tek tek görelim. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi konu başlıkları var burada detaylar olarak. Accepting, refusing, simple inquiries, apologizing, giving reasons. Hemen bunların Türkçelerini de söyleyelim arkadaşlar. Accepting bir şeyi kabul etmek anlamında kullanılan bir yapı. Refusing reddetmek demek. Simple inquiries demek arkadaşlar. Basit sorular, basit isteklerde bulunmak için bu başlık altında bunları işleyeceğiz. Apologizing dersek arkadaşlar özür dilemek demek. Giving reasons bir şeye neden vermek veya açıklama yapmak istediğimiz zaman nedenleriyle açıklama yapacağımız zaman bunları kullanıyoruz. Şimdi örneklerimize başlayalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi making offers and invitations diyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar teklif sunmak ve davetleri belirtmek anlamında kullanılan bir başlığımız var. Hemen burada kullanılan yapıları görelim arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi sol tarafta would you like hemen parantez içerisinde to kullanımı var. Ve aynı zamanda hemen altında do you want hemen parantezinde arkadaşlar to kullanımı var. Bunun ikisinin kullanımı arkadaşlar bunlardan sonra gelen to'lardan sonra gelecek fiillerde arkadaşlar mastar eki olarak kullanılıyor. Mesela would you like to, do you want to? Yapmak ister misin anlamına gelir. Ama kibar anlamında kullanmak için would you like to kalıbı daha çok kullanılır arkadaşlar. Burada how about, what about kullanımı var arkadaşlar. Bunlardan sonra gelen kullanımlarda fiillerde arkadaşlar ing takısı kullanılır. How about'la what about'un Türkçesi arkadaşlar ne dersin, yapmaya ne dersin? Mesela bir şeyi teklif edeceğiniz zaman bunu yapmaya ne dersin anlamına geliyor. Bu yüzden burada how about veya da what about'tan bir tanesini kullanabiliriz. Ama unutmayalım, how about ve what about'tan sonra fiilin ingli hali kullanılıyor arkadaşlar. Yani gerund kullanılıyor.
Burada gelelim, hemen sağ tarafta shall we yapısı var. Shall we de arkadaşlar yapalım mı, edelim mi anlamına geliyor. Bu yapı genelde arkadaşlar we ve I öznelerinde daha çok yaygın olarak kullanılır. Ve bunun hemen ardından arkadaşlar fiilin yalın hali gelir. Why don't you, why don't we? Arkadaşlar burada why don't you, neden olmasın, neden yapmayalım şeklinde yapılarda kullanmak için bu yapı kullanılıyor. Why don't you, neden yapmak istemezsin veyahut da why don't we, neden yapmayalım anlamına geliyor arkadaşlar. Do you fancy aslında o da yaygın kullanılan bir yapı diyebiliriz. Ve fancy fiilinden sonra arkadaşlar verb artı ing gelir. Burada gördüğünüz gibi parantez içerisinde ben bunu kullandım. Do you fancy, daha doğrusu canın çekiyor mu, istiyor musun anlamlarında vermek için bu yapı kullanılır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada accepting an invitation diye bir başlığımızı görüyoruz. Accepting an invitation demek bir daveti kabul ederken hangi cümleler kullanılabilir? Bunları ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şurada solda gördüğünüz gibi mesela diyelim ki size bir teklifte bulunduğu zaman siz cevabınız evet ise ve kabul ediyorsanız o zaman şurada kullanacağımız yapılardan bir tanesini veya da herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Hemen söyleyelim. For sure. For sure demek tabii ki. Sure, I'd love to. Bu da arkadaşlar tabii ki seve seve isterim anlamına geliyor. Definitely demek kesinlikle, neden olmasın yani. Bu kesinlikle kabul ediyorum anlamına geliyor. Sounds awesome. Harika, kulağa hoş geliyor. Ben bunu kabul edebilirim anlamını vermek için burada arkadaşlar sounds awesome ifadesini kullanabilirsiniz. Why not? Bu da güzel bir ifade arkadaşlar. Neden olmasın? Bunu yapabiliriz. Why not? Kısa olarak cevap verilmiş bir yapı arkadaşlar. I'll be there. Bir yerde gitmek için bunu kullanacağınız zaman eğer okey vermişseniz arkadaşlar I'll be there kullanılır. Yani mutlaka orada olacağım anlamını vermek için bunu kullanabilirsiniz. Diğer bir ifademiz ise arkadaşlar burada yes, I'd love to. Tabii ki evet isterim. I'm looking forward to it demek arkadaşlar. Dört gözle bekliyorum. Seve seve yaparım anlamına gelen bir ifade aslında bu. I'm looking forward to it arkadaşlar. Bu şekilde kullanabiliriz. I couldn't say no. Buna hayır diyemem anlamını vermek için. Bu da güzel bir yapı aslında. I couldn't say no. Cool. That sounds great. Harika. Bu kulağa hoş geliyor. Yani ben bunu yapabilirim anlamında vermek için arkadaşlar. Eğer sorulan bir teklife yani bulunan bir teklifi kabul ediyorsanız burada cool, that sounds great. Harika. Bu yapılabilir anlamı vermek için bu kullanılır arkadaşlar. Sounds perfect. Harika ya da kulağa hoş geliyor arkadaşlar veya da kulağa harika geliyor anlamını vermek için sounds perfect diyebiliriz.
Şimdi devam edelim arkadaşlar. Eğer bir teklifi veyahut da bir daveti reddediyorsanız burada kullanılabilecek yapılar şunlar, gördüğünüz gibi hem sol tarafta hem sağ tarafta bu yapıları ben size paylaşacağım. Diyelim ki arkadaşlar refusing, yani reddediyorsunuz, kabul etmiyorsunuz. O zaman şu yapıları kullanabilirsiniz. Sorry, but I can't make it. Kusura bakmayın ama ben bunu yapamam anlamına gelen bir cümle arkadaşlar. Diğer cümlemiz I'm afraid I can't. Korkarım bunu yapamayacağım. Üçüncü cümlemize bakalım. I'm sorry, but I have to. Kusura bakmayın ama nokta nokta yapmam gerekiyor. Yani başka bir planınız varsa onu paylaşacağınız zaman bunu söylüyorsunuz. Yani yapamayacağınıza dair bu cümleyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. I'm afraid, kusura bakmayın veyahut da korkarım anlamına da gelir. I can't make it. Bunu yapamayacağım çünkü burada neden belirtiyorsunuz? Bu da güzel bir yapı aslında. Diğer bir cümlemiz size arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi maybe another time. Belki bir sonraki sefere olabilir anlamını vermek için maybe another time kullanabiliriz arkadaşlar. Hemen sağ taraftaki cümlelerimize bakalım. Bakın burada I'd like to come. Bakın buradaki virgül ve hemen D gelmiş ya, I'd. Bu aslında I would like anlamına gelen bir kısaltma yapısı. O yüzden burada bu şekilde kullanılır. I'd like to come, gelmek isterim. Ama nokta nokta. İşte arkadaşlar burada but'tan sonra negatif bir cümle söyleyeceğiniz için ya da başka bir yapıyı kullanacağınız için arkadaşlar olumsuz bir yapı belirteceksiniz. O yüzden burada yapılmayacağına dair, yani kabul edemeyeceğinize dair bir yapıyı burada kullanıyorsunuz. Diğer cümlemize bakalım. Maybe some other time. Aslında buradaki maybe some other time ile şurada gördüğünüz maybe another time aslında hemen hemen aynı arkadaşlar. Belki bir sonraki sefere anlamına gelen bir ifade. Aslında aynı da diyebiliriz burada. I have, diğer bir cümlemiz ise I have some other arrangements. Kusura bakmayın diyor, yapacak başka işlerim var dediğiniz zaman işte bu yapıyı kullanıyorsunuz. I have some other arrangements şeklinde söyleyebilirsiniz. Son bir cümlemiz ise arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi I'm too busy, yani çok aşırı meşgulüm ya da çok meşgulüm anlamına geliyor. Yani size verilen bir teklifi reddedeceğiniz zaman bunu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu yapılarımız bu şekilde ama bunlar cümleler içerisinde kullanmayı mutlaka unutmayın ve bunları pratik yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi geçelim bu yapıların gerunds veya da infinitive ile nasıl kullanıldıklarını görelim arkadaşlar. Burada gerunds fiilimsiler, infinitive ise arkadaşlar mastar fiiller olarak geçiyorlar. Bakın burada would you like to, yapmak ister misin? Do you want to, aynı şekilde yapmak istiyor musun? Burada arkadaşlar bir önceki slaytımızda belirttiğim gibi would you like to birazcık daha kibar anlamda belirtmek için bunu kullanabilirsiniz. Bakın burada to ekinden sonra fiil gelir ifadesini kullanmışım. Yani fiilin yalın hali. Hemen örneğimizi görelim burada. Bakın burada Would you like to? Yapmak ister misin? Ne yapmak ister misin? Bakın burada speak demişiz. Yani konuşmak ister misin? Veyahut da do you want to speak? Konuşmak istiyor musun? Arkadaşlar, buradaki to'dan hemen sonra getireceğiniz fiil değişken olabilir. Yani istediğiniz fiili burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örnek diyelim, gelmek istiyor musun? Would you like to come? Veyahut da do you want to come diyebilirsiniz. Evet, burada bilmemiz gereken yapı neymiş arkadaşlar? To yapısından sonra hemen fiilin yan halini kullanmamız. Geçelim sağ taraftaki yapıya görelim. Bakın burada how about, what about? Yani how about, what about neydi arkadaşlar? Yapmaya ne dersin? Yani teklif de sunuyorsun arkadaşlar burada. İşte bu yapıdan sonra, about yapısından sonra fiilin gerund yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Fiil artı ing şeklinde kullanılır. Bilginiz olsun. Hemen bunu ben örnek şeklinde söyleyeyim. Gelmeye ne dersin veyahut da gitmeye ne dersin diye bir cümle kullanalım. How about going? How about coming? Veyahut da oynamaya ne dersin? How about playing? Veyahut da what about playing şeklinde kullanılır. Dikkat edin, fiilden sonra hemen ing takısını kullanıyoruz arkadaşlar. Geçelim bir sonraki yapıya. Bakın burada shall we, why don't you, why don't we veyahut da arkadaşlar why not artı fiil şeklinde bunları kullanabiliriz. Hemen örneklerimizi hemen altında görelim arkadaşlar. Bakın burada shall we start now? Bunun Türkçesi arkadaşlar şimdi başlayalım mı? Bakın burada we'den sonra fiilin yalın halini kullandık. Burası önemli bir kısım. Why don't we start now? Neden şimdi başlamıyoruz? Why don't we start now? Bu da arkadaşlar teklif sunarken veyahut da öneride bulunurken bunları kullanabiliriz. Why not relax a bit? Bakın bu da güzel bir yapı. Günlük hayat aslında kullanılan bir yapı arkadaşlar. Why not relax a bit? Dikkat edin, burada ing takıları almamış arkadaşlar. Evet, geçelim bir sonraki slaytımıza. Bakın olmasını istediğimiz şeyler için bakın cümleli yapılarımız şunlar olabilir. 3 tane ben size burada örnek vermek istiyorum. Farklı yapılar da arkadaşlar kullanabilir. Ama burada bilmeniz gereken yapıları gösteriyorum. Bakın örneğimizi görelim. I hope you can make it. Umarım sen bunu başarabilirsin veyahut da umarım sen bunu yapabilirsin anlamına geliyor. I hope you can make it. Diğer cümlemiz ise arkadaşlar I really want you to come. Gerçekten gelmeni istiyorum. Yani burada olumlu bir yapının gerçekleşmesi için karşı taraf bunu şu şekilde ifade ediyor. Dikkat edin. I really want you to come. Gerçekten gelmeni istiyorum. Diğer bir cümlemiz ise arkadaşlar waiting for your reply. Yani cevabını bekliyorum. Daha doğrusu burada olumlu bir ifade varmış gibi bir izlenim çıkabilir arkadaşlar. Hemen bunları tekrar edelim şimdi. I hope you can make it. I really want you to come.
Waiting for your reply. Evet arkadaşlar, şimdi bu göstermiş olduğum yapıları diyaloglar şeklinde nasıl kullanılıyor hemen onları görelim. Hazır mıyız? Evet, başlayalım şimdi. Accepting an offer, invitation neydi arkadaşlar? Bir öneri veya da daveti ne yapmak? Kabul etmek. Demek ki burada olumlu bir arkadaşlar diyalogumuz gerçekleşecek. Hemen başlayalım. A ve B kişisi var burada, gördüğünüz gibi iki kişi var. Hey, we are having a football match tonight. Ne diyor? Merhaba, biz bu akşam futbol maçı yapacağız diyor. Would you like to join us? B'ye soruyor tabii ki. Ve soruyor ki, sorusu şu arkadaşlar. Davet ederken dikkat edin ne kullanmış? Would you like to join us? Yani bize katılmak ister misin? Demek istiyor ki bizimle oynamak ister misin? Karşı taraf ne diyor? Sure, I'd love to. Elbette bayılırım, yani seve seve isterim anlamını veriyor. O yüzden burada sure, I'd love to veyahut da arkadaşlar sure, I'd like to şeklinde kullanabiliriz. Evet, bu diyalogumuz bu şekilde arkadaşlar. Dikkat edin. Would you like to join us? Olumlu cevap verirken de sure, I'd love to veyahut da sure, I'd like to şeklinde devam edebiliriz. Evet, geçelim. Refusing, declining an offer. Diyelim ki size bir teklifte bulundu arkadaşlar ama siz bir şekilde bu teklife olumlu cevap veremeyeceksiniz ve bunu geri çevireceksiniz. O yüzden burada kullanacağımız yapıları ben göstermek istiyorum. Bakın burada AB diyaloğu var arkadaşlar. Bunları da görelim. Başlayalım. Jack, are you off tomorrow? Jack, yarın müsait misin? Yani yarın çalışıyor musun, çalışmıyor musun? Aslında burada yarın boş musun demek istiyor. Yes, evet, yarın çalışmıyorum. Well, we are going on a vacation this weekend. Biz bu hafta sonu tatile çıkacağız. Would you look after our dog Lucy? Yani köpeğimiz Lucy'ye bakabilir misin diye teklifte sunuyor arkadaşlar. Dikkat edin yapıya. Would you look after? Bakar mısın? Yani göz kulak olur musun diye bir yapıyı burada kullanıyor. Our dog Lucy, yani köpeğimiz Lucy'ye bakar mısın diyor. Oh dear, I'd love to, but really can't do it because I'm going to study for my exams. Ah canım, gerçekten seve seve isterdim ama bakın burada ama kullanılmış. Really can't do it. Ama kusura bakma bunu yapamayacağım. Neden diyor? Çünkü I'm going to study for my exams. Sınavlarıma çalışacağım diyor. O yüzden arkadaşlar buradaki bu yapıyı dikkat edin. I'd love to but kullanılmış. İşte burası olumsuz bir yapıyı hemen ardından getiriyor arkadaşlar. Yapamayacağını söylüyor. Evet arkadaşlar, dikkat edin bu kısmında refusing, declining an offer'da arkadaşlar soru sormuş tekrardan. Would you look after? Göz kulak olur musun? Bakın yapısı would you diye başlamış. Sonra cevapta da arkadaşlar ne demiş? I'd love to, isterdim ama hemen olumsuz bir cümle gelmiş. Can't do it, yapamayacak. Sonra da neden belirtmiş. Neden belirtirken de ne kullanmış arkadaşlar? Because'a başlamış cümleye. Evet, Şimdi arkadaşlar bu göstermiş olduğum diyalogları ve yapıları sorularla pekiştirelim. Acaba burada görmüş olduğunuz 5 tane cümleden, seçeneklerden sizce hangisi doğru olabilir? Bakalım şimdi görelim. 1. Would you? Shall we? Would you like to have breakfast with me? Veyahut da arkadaşlar, shall we like to have breakfast with me? Sizce hangisi burada daha doğru gözükebilir? Evet, would you diyenler parmak kaldırsın. Shall we diyenler parmak kaldırsın. Evet, doğru cevabımızı görelim arkadaşlar. Would you? Aferin size. İkiye bakalım arkadaşlar. I'm really busy, so I can't veyahut da I can't join you guys. Arkadaşlar ne diyor? Ben gerçekten meşgulüm. O yüzden sizce hangi yapı gelmeli? Evet, bildiniz. I can't yapısı gelmeli. Çünkü çok meşgul olduğu için size ne yapamaz? Size katılamaz. I can't. Aferin size. Üçe gelelim şimdi arkadaşlar. How about to go? How about going out? Dışarı çıkmaya ne dersin? Hatırlıyor musunuz? How about ve what about yapılarından sonra bir şey kullanıyorduk. Fiil yapısında ne kullanıyorduk? Hatırlayanlar var mı? Go diyenler parmak kaldırsın. Going diyenler? Evet, doğru cevabımız going. Harikasınız. Şimdi dörde gelelim. Bakın, why not? Doing, why not do it now? Hatırlarsanız bunu da kullanmıştık. Why not'tan sonra hangi yapımız geliyordu arkadaşlar? Doing diyenler, do diyenler, doğru cevabımız do. Aferin size. Beşe gelelim şimdi arkadaşlar. Why don't we try? Why don't we try it again? Neden bunu tekrar denemeyelim anlamını vermek için? Dikkat edin. Why don't we try diyenler, trying diyenler. Doğru cevabımız try. Aferin size arkadaşlar. Arkadaşlar burada örneklerde gördüğünüz gibi yapılarımızı doğru şekilde bu şekilde kullanabiliriz. Evet, geçelim şimdi arkadaşlar. Bu ünitemizde aynı zamanda gelecek zaman yapısı var ve bu gelecek zamanda ben size kısaca belirtmek istiyorum. Arkadaşlar gelecek zamanda burada planlanmış işlerden bahsedeceğimiz zaman be going to fiil yapısını kullanacağız. Affirmative forms demek burada arkadaşlar olumlu cümleler demek. Bakın burada PP şeklinde gösterilmiş. PP demek özneler anlamına geliyor. Personal pronouns İngilizcesi bu şekilde geçiyor. O yüzden hemen burada kısaltma olarak gösterdim. Şimdi cümlemizi nasıl yapacağız burada? Bakın özne artı am, is, are fiilin yardımcı hali. Sonra hemen going to yapısını kullanacağız. Artı fiilin birinci hali. Hemen örneğimizi görelim arkadaşlar. We are going to fly tomorrow. Bakın we özne, PP geldi buraya. Sonra we'lerden sonra ne kullanıyor arkadaşlar? Are, aferin size. Hemen going to yapısını, hemen burada fiilin yalın hali, hemen ardından cümlenin devamı arkadaşlar. Yani Türkçesi burada gördüğünüz gibi. We are going to fly tomorrow. Yalnız bunu söyleyen kişi arkadaşlar daha önce plan yaptığı için bunu sizinle paylaşıyor. Evet, olumlu cümlemiz bu şekilde. Olumsuzu yapalım arkadaşlar. Tek ayrıntı arkadaşlar, Burada am, is, are'dan sonra not yardım, negatif ekini kullanmamız, yani değil anlamını veren ifademiz var burada arkadaşlar. Not. Ondan sonra diğer yapıların hepsi aynı arkadaşlar. Örneğimizi görelim burada. We are not going to fly this weekend. Bakın hepsini burada arkadaşlar formüle göre uyguluyorum. Bakın özne we, biz, are yardımcı fiil not. Hemen burada not getirdim. Yani olumsuz yapıyorum. We are not going to fly this weekend. Bu hafta uçmayacağız. Bu hafta sonu uçmuyoruz. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken altını çizdiğim bir kelime var. Bakın burada fly, burada fiilin yan halini kullan demek istiyorum. O yüzden burada hemen formülde verb 1 kullandım. Hemen geçelim soru hallerine arkadaşlar. Interrogative forms olarak geçer veya da question forms diyebilirsiniz. Burada arkadaşlar soru yapacağız. Yani yapacak mıyım, edecek miyim, gidecek miyim, artık ne getirirseniz. Burada bilmeniz gereken önemli bir nokta ise arkadaşlar hemen yardımcı fiilleri özneden hemen önce kullanmanız gerekiyor. Am, is, are, özne artı going to ve artı fiilin birinci hali. Dikkat ederseniz fiilin birinci hali hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Şimdi bunu diyalog şeklinde görelim. Arkadaşlar bakın burada are they going to fly tomorrow? Onlar yarın uçacaklar mı? Yes, they are. Eğer cevabınız evet ise evet onlar uçacaklar diyorsanız yes, they are. Hayır uçmayacaklar diyorsanız no, they aren't şeklinde kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi geçelim gelecek zamana ait arkadaşlar yapıların öznelerle kullanımı, olumlu, olumsuz ve soru şekilleri nasıl? Onları size göstermek istiyorum. Hemen sol tarafa bakın lütfen. I, you, we, they öznelerini görüyorsunuz değil mi? Evet. Bakın burada olumlu yapılarda am, are, are, are şeklinde kullanıldı. Olumsuz yapacağımız zaman hemen yardımcı fiillerden sonra ne getirdim arkadaşlar? Not, not, not. Hemen ardından going to fiil yapısını kullanmamız lazım. Evet arkadaşlar bu şekilde tabloda bu öznelerin yapısını olumlu olumsuz şeklinde görebilirsiniz. Sağ tarafa bakalım. Bakın soru yapacağımız zaman ise am I, are you, are we, are they. Sonra bu be going to yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Going to kullanıyoruz. Hemen ardından fiilin birinci halini kullanmamız gerekiyor. Burada bakın burada gördüğünüz gibi fiil yapısını yazdım arkadaşlar. Eğer sorunuz örnek verelim. Are you going to talk to me? Benimle konuşacak mısın şeklinde bir cümle gelirse yes I am. Evet konuşacağım. Hayır ise no I am not. Eğer diğer öznelerden bir tanesi kullanıyorsanız arkadaşlar yes you, we, they are. Hayır derseniz no, you, we, they aren't şeklinde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar şimdi gelecek zamana ait diğer üçüncü tekil şahısları görelim. Olumsuz, olumlu, olumsuz ve soru yapılarını hemen burada gösteriyorum. He, she, it'lerde hatırlarsanız is kullanılıyor. Ve hemen negatif yapacağımız zaman ise arkadaşlar yardımcı fiillerden sonra gördüğünüz gibi hepsinde not var ve fiilin Gelecek zaman fiilin yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Going to. Soru yapacağımız zaman ise burada gördüğünüz gibi is he, is she, is it going to, hemen ardına fiilin birinci halini kullanıyoruz. Eğer bunlardan bir tanesini kullanırsak soru içerisinde cevabımız evet ise yes, he is, yes, she is, yes, it is. Hayır dersek arkadaşlar no, he isn't, no, she isn't, no, it isn't şeklinde kullanılıyor. Dikkat etmeniz gereken bir nokta arkadaşlar, fiilin birinci hali kullanılıyor ve aynı zamanda going to yapısını kullanmayı unutmayınız. Şimdi arkadaşlar özetimize gelelim. Bakın burada olumlu cümlemiz var. We are going to fly tomorrow. Yarın uçacağız anlamına gelen bir ifade var. Dikkat edin, going to'dan sonra hemen fiilin birinci halini kullandım. Tekrar ediyorum ki hatırlamanız için arkadaşlar. Şimdi olumsuz yapacağımız zaman ise we are not going to fly this weekend. Bu hafta uçmayacağız. Dikkat edin, yardımcı fiilden hemen sonra ne getirdim? Not, hemen going to future tense yapısını kullandım ve fiilin birinci hali arkadaşlar. Soru şeklinde sorarsak are we going to fly tomorrow? Yarın uçacak mıyız? Veya da yarın uçuyor muyuz şeklinde de aslında uçacak mıyız dersek daha sağlıklı. Yes we are, no we aren't şeklinde cevap verebiliriz. Evet arkadaşlar, bu gelecek zamana ait özeti burada size paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar sınavlarda size faydalı olabileceğini düşündüm. Size için sorular hazırladım ve bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hemen başlayalım şimdi arkadaşlar. İlk sorumuza görelim. Bakın Emily Jane arasında iki diyalogumuz var. Do you like eating fast food? Diye soru sormuş. Ne diyor? Fast food yemekten hoşlanır mısın? Yani bu fast food yemeği biliyorsunuz. Yani hamburger gibi böyle hazır yiyecekler var ya arkadaşlar. İşte onları kastediyorum. Do you like eating fast food? Emily sormuş Jenny'e. Nokta nokta olan yere sizce ne gelebilir? I don't think it's healthy diyor. Eğer bu cümlenin ne olduğunu anlıyorsanız bence buradaki sorunun cevabını kolayca bulabilirsiniz. Bakın burada dikkat edin. Dikkat ederseniz olumsuz bir yapı var. O zaman sizce ne olabilir? A diyenler, B diyenler, C diyenler, D diyenler. Arkadaşlar doğru cevabımız not really. Pek sayılmaz. I don't think it's healthy. Ne diyor? Yani fast food'un sağlıklı olduğunu düşünmüyorum diyor. O yüzden not really pek sayılmaz. Arkadaşlar diğerleri olmaz çünkü olumlu bir cümle yapısını veriyor. Geçelim ikinci cümlemize arkadaşlar. Bakın Hariko ile Jericho hakkında iki tane arkadaş varmış. Hariko soruyor şimdi. I'm going swimming today. Bugün yüzmeye gidiyorum. Would you like to join me? Bana katılmak ister misin? Diye soru sormuş. Jericho bakın burada nokta noktadan sonra what time are you going diye soru sormuş. Ne zaman gideceksin? Ne zaman gideceksin diye soruyor. A, B, C, D şıklarından sizce hangisi olabilir arkadaşlar? Hatırlarsanız dikkat edin, olumlu cümle varmış gibi gözüküyor değil mi? Çünkü what time are you going diye soruyor. Saat kaçta gidiyorsun diye. I wish I could, keşke yapabilsem ya da keşke gelebilsem. Why not? I'd love to. Neden olmasın? Katılabilirim. Neyse diğerlerini siz tahmin edin arkadaşlar. Doğru cevabımız ne olabilir? B şıkkı diyenler aferin size. Arkadaşlar doğru cevabımız B şıkkı. Why not? Neden olmasın? Tabii ki isterim. Seve seve gelmek isterim. Ve saat kaçta gidiyorsun diye soruyor çünkü burada arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza.
Bakın burada Mike var, bir de Jack var. Mike soruyor arkadaşlar, telefonda soruyor bunu. Hi Jack, this is Mike. I got good news for you. Senin için iyi bir haberim var. I'm going to throw a celebration party. Ne diyor arkadaşlar burada? Bir kutlama partisi vereceğim diyor. Can you come this Saturday at 3 p.m.? Bu cumartesi saat 3'te gelebilir misin diye teklifi sunuyor arkadaşlar. Bakın burada bir öneri var. Can you come? Yapabilir misin? So Jack diyor ki, hey Mike, I really thank you for the offer. Gerçekten teklif için teşekkür ederim. Nokta nokta. I'm gonna meet with my girlfriend. Bence bu cümleyi biliyor gibi gözüküyorsunuz. Arkadaşlar sizce burada I really thank you for the offer. Teklif için teşekkür ederim diyor. Nokta nokta. I'm going to meet with my girlfriend diyor. Sizce burada ne gelebilir? A. Sure, I will come. B. That's great. C. Unfortunately, I can't because. D. Anytime. Arkadaşlar A diyenler, B diyenler, C diyenler, D diyenler. Doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Neden? Çünkü arkadaşlar dikkat edin bu kısma. Teklif için teşekkür ederim. Bu olumlu cümle ama hemen ardından ne diyor? Ne yazık ki gelemem. Çünkü ne yapıyor? I'm gonna meet with my girlfriend. Arkadaşlar burada gonna, going to yapısının kısaltma hali. O yüzden ben burada kısaltma kullanıldım. Aşina olmanız için hemen burada açıklama getirdim arkadaşlar size için. I'm gonna meet with my girlfriend. Kız arkadaşımla buluşacağım için senin teklifine olumlu cevap veremeyeceğim diyor arkadaşlar. O yüzden burada unfortunately I can't kullanılıyor. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. Evet arkadaşlar bu biraz uzun bir hikaye gibi gözüküyor. Aslında çok basit. Hemen başlayalım şimdi. One of your best friends invites you to his her graduation party. Ne diyor? En iyi arkadaşların bir tanesi seni ne yapıyor arkadaşlar? Mezuniyet partisine davet ediyor. And this is gonna be the best moment in his her life. Ve bu onun hayatında en iyi anlardan bir tanesi olacak diyor arkadaşlar. He will definitely be happiest to see you there. Seni orada görmekten memnuniyet duyacak arkadaşlar. However, you will not be able to make it that day. Arkadaşlar ne diyor sizce burada? Ancak siz buna olumlu cevap veremeyeceksiniz diye soruyor. Neden? What would you say to refuse it politely? Diyor ki arkadaşlar bunu kibar bir şekilde hayır demek için bu yapılardan, aşağıdaki yapılardan sizce hangisi kullanılabilir? Çünkü bu sizin en iyi arkadaşınız ve ama siz bir şekilde bunu yapamayacaksınız. Bunun nedenini de belirtiyorsunuz arkadaşlar. Acaba bunun şıklardan hangisi doğru olabilir? A. I really would like to join. B. Don't be late to remind me of the day before the party. C. I have my mom's appointment for surgery. Please forgive me for this nice offer. D. That's fantastic. We'll see you there. Thanks a lot. Arkadaşlar sizce bunlardan hangisi doğru olabilir? A diyenler, B diyenler, C diyenler, D diyenler. Evet arkadaşlar, burada C şıkkı doğru gibi gözüküyor. Neden? Arkadaşlar bakın burada bir neden belirtiyor. Neden gelemeyeceğine dair. I have my mom's appointment for surgery. Ameliyat için annemin randevusu var diyor. Lütfen bu güzel teklif için beni affet diyor arkadaşlar. Doğru cevabımız arkadaşlar burada C şıkkı. Gördüğünüz gibi. Geçelim 5. sorumuza arkadaşlar. Burada kısa bir diyalogumuz var. Emily ve Jenny konuşuyor. Emily diyor ki, I like this shirt. Ben bu gömleği sevdim. What do you think? Sen ne düşünüyorsun? Well, nokta nokta, try it on you and then let's see how it looks. Arkadaşlar buradaki yapıyı anlıyorsanız burada try it on demek üstünde dene demek arkadaşlar. Ama bunun öncesinde gelen bir cümlemiz var. Sizce acaba ne olabilir? A şıkkı how about, B şıkkı why don't you, C şıkkı wonderful, D şıkkı I don't like it. Arkadaşlar burada dersimizin başlangıcında dikkat ederseniz bu yapıları ben sizlere paylaşmıştım. Sizce buraya bu boş olan yere sizce hangi yapı gelebilir doğru olarak? A diyenler, B diyenler, C diyenler, D diyenler. Evet arkadaşlar, why don't you try? Arkadaşı Jenny diyor ki Emily'ye, neden üstünde denemiyorsun? Bir denesene diyor öncelikli olarak. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sonuna geldik. Umarım size için faydalı ve eğitici ve eğlenceli olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.